Fakat onlarca yılın ataletini atmak kolay değildi. Büyük başarılar özellikle eski jenerasyona hala hayaldi. Örneğin Efes Pilsen'in 90'ların başında Koraç Kupası'nda çeyrek finale kalması büyük bir başarı olarak addedilmiş, dönemin Gençlik ve Spor Bakanı İsmet Özarslan, lacivert beyazların Merter'deki tesislerine kadar gelerek tüm takıma saat hediye etmişti. 1993 yılında Efes Pilsen bu kez finale kadar çıkma başarısını gösterdi. Bu o dönemde müthiş bir başarıydı. Finalde Aris'le mücadele eden lacivert beyazlar tecrübesizliğin de kurbanı olarak mağlup oldu. Bu maç lacivert beyazlı teknik heyet ve oyunculara büyük bir moral bozukluğu olsa da başarı için adım adım çıktığı basamakların belki de temel taşı olacaktı.
Benim A takım başına geçtikten sonra 92 Şubat'ında ve ilk şampiyonluğu yaşadıktan sonra biz bir defa benim şansım çok vizyonu yüksek insanlarla çalışmaktı. Başta kulüp başkanı Tuncay Özilhan olmak üzere, yani şube kaptanı Pananotov, genel menajer Doğan Hakyemez gibi ve biz yani artık şampiyonluğun bize yetmeyeceğini Türkiye'de ve Avrupa'da bir şeyler yapmak gerektiğini hep düşünüyorduk ve bu planlama doğrultusunda çalışmalar başladı. Ve ilk meyvasını da 93'de Kupa Galiplerinde Aris'le oynadığımız final maçı bizim için bir dönüm noktasıydı.
Zaten sonuç bizim için belki şu anda bakarsak kötüydü ama o zaman bence çok iyiydi. Çünkü gerçekten Efes'in tecrübelisi ilk defa zaten o kadar ne bileyim fazla o zamana kadar şey geldi.
İleri.
Evet, ileri gitti.
Ondan sonra hedefleri büyüttük. Yani 94-95 sezonunda yani 8'li grupta Şampiyonlar Ligi'nde grup birincisi olduktan sonra diğer grubun dördüncüsü Barcelona ile eşleştik ve 2-1 çok son saniyelerde Final Four biletini kaçırdıktan sonra Koraç Kupası bir sonraki senede büyük hedefimizi Koraç Kupası'nı kazanmak olarak planlamıştık. Bu bir ekip başarısı. Sonuç olarak gerek idari olarak yani yönetici ekip olsun, gerek teknik ekip olsun, benimle beraber çalışan işte Ergin Ataman gibi, Oktay Mahmudi gibi yardımcıların ve tabii ki oyuncu kadrosu.
Hiç unutmuyorum. Murat Muratoğlu'yla ilk transfer olduğum zaman Show TV'de bir canlı röportaj yaptık.
Ben dedim ki bundan sonra Efes Pilsen dedim. Zaten ligde, kupada şampiyon olacaktır ama biz Koraç Kupası'nı alacağız dedim. Daha birinci gün. Sonra o röportajdan sonra hemen <laughs> Efes Pilsen'e döndüm. Aydın dedi ki ya sen ne dedin <laughs> dedi yani tamam ligde şampiyon oluruz, kupaları alırız da dedi. Koraç Kupası o kadar kolay bir kupa değil dedi. Şimdi bilmeyenler için ben biraz daha açayım. Koraç Kupası o zamanlarda bu Euroleague falan yoktu. Koraç Kupası da çok enteresan bir kupaydı. Çok sert ve neredeyse bütün takımların da milli oyuncular vardı. Bilhassa İtalya'daki takımlarda hep milli takım oyuncuları vardı. Bayağı bir çaba sarf etmek gerekiyordu.
Enteresan bir şey vardı o zaman. Benim primler bir tek birinci tur Avrupa maçları için şey vardı. İkinci, üçüncü veya ne bileyim yarı final öyle bir şey yoktu. Ben o zaman Pan abi vardı. Pan abiye şey sordum. Dedim neden ikinci tur veya üçüncü falan yok dedim primleri. O böyle baktı dedi sen kendin yazabilirsin. Ne kadar istersen o kadar şey dedi olabilir. Dedim nasıl ne kadar yazabilir? Öyle dedi. Çünkü biz inanmıyoruz fazla şey ileride gideceğiz. Evet, devam edeceğiz. Zaten o sene biz biliyorsunuz finale kadar geldik. Finalde maalesef sonuç kötü oldu bizim için.
İşte biz sırasıyla yani baktığımız zaman işte ilk turu bay geçtik. İkinci turda Sloven takımını iki defa yendik, Polzera'yı. Sonra üçüncü turda Maccabi Rishon'u ki o da fena bir takım değildi. Onları da hem içeride hem dışarıda yendikten sonra dörtlü gruba kaldık. Dörtlü grupta da İspanya'nın Andorra, İtalya'nın Varese, Cagiva Varese ve daha da önemlisi Yunanistan'ın Panionios takımı vardı.
Panionios maçı öncesi Naumoski'nin kası da büyük bir problem oldu. Yani oynayacak durumda değil ve biz de deplasmanda muhakkak o Panionios'u yenmemiz lazım. Oraya gittik. Küçük bir salon. 24 saniye çalışmıyor. Bir türlü de itirazlarımızı kabul etmiyorlar ve maçı 24 saniye olmadan başlattılar. Naumoski kenarda. 17 sayı geriye düştük.
Naumoski fakat ben gelmek istiyorum dedi bu deplasmana. Sonra Yani maçtan önce ben sahaya çıkmak istiyorum dedi. Ben yani nasıl olur, sen yani oynamayacaksın falan. Yok, ben orada oturayım dedi. Sonra maçta biz ilk 10 dakika bayağı bir geriye düştük. Yani 10-14 sayı falan gibi bir skorla geriye düştük. Çünkü takım alışa gelmiş konseptinden çıkmıştı. Ufuk guard oynatmak zorunda kalıyorduk. Ufuk skorer bir oyuncumuzdu bizim. Naumoski oyuna girmek istiyorum dedi. Yani emin misin dedim. Yani sen bayağı yok yok ben oyuna girmek istiyorum dedi. Girdi oyuna. Gerçi hareketleri çok kısıtlıydı. Eski Naumoski gibi durmuyordu ama ne olursa olsun büyük bir kariyeri olduğu için rakip savunması onun üstünde bayağı yoğunlaşmaya başladı. O zaman da diğer oyuncular rahatladılar ve dolayısıyla o maçı tekrar kafa kafaya getirip maçın sonunda da kazandık. Yani o benim için çok önemli bir dönüm noktasıydı bizim için.
Sakatlandı vardı. Tüm doktorlar zaten şey dedi, sen bu sakatlandıkta oynamazsın.
Tabii Panionios maçı var sakat.
Evet, öyle çektim. Çoğu oyuncular veya ne bileyim yabancılar özellikle kimse oynamayacaktı benim yerinde olsa. Ama o yüzden dedim, ben Efes kendin takım hissediyordum.
Djordjevic, Dengay bir an için topu kaybetti. Myers. 30 saniye süresinin dolmasına 8 saniye blok geliyor. Carnell McCray'den bizde. Bizde Naumoski, Ufuk Sarıca bir üçlük daha, bu da başarılı. Bu da başarılı. Şu anda coştuk. Şu anda coştuk. 67-55. Finale gidiyoruz, finale.
Çok sempatisi olan bir takımdı. Bundan dolayı da bir sürü maçı Abdi İpekçi'de full oynadık. 12'de 9 üçlük atmıştım. O gün benim için tabii inanılmaz günlerden, basketbol hayatımda, yaşantımda inanılmaz günlerden bir tanesi. Çünkü hem takım olarak bir yere gidiyorsunuz, hem bireysel performans olarak doruğa ulaşmış durumdasınız. O coşkuyla, o seyirciyle, o sevgiyle bunları yaşamak tabii insanın sevincini, mutluluğunu kat be kat arttırıyor.
Pozisyonlarda da aynı double team'e giderlerse Konrad ve Gürkan'da yapalım.
Evet, şu anda Kola ekranda sevgili basketbol severler, İtalyan televizyonu Davidoff'tan daha büyük bir hassasiyet göstererek bu pozisyonu tekrar ekrana getirdi. Yarattı, araya giren oyuncu Dengay ve Carlton Myers'a kalıyor top. Bu arada Naumoski'ye 3. faul. Naumoski'ye 3. faul, Aydın Örs'ün itirazları var.
Duygularından bir tanesini Team System Bologna maçında anlatmak istiyorum. Yani ilk maçı 24 sayıyla kazanmışız. Herkes bize tur atlamış gözüyle bakıyordu. Ben de yani bunun o kadar kolay olmayacağını hep anlata geliyordum. Yani gerek basına gerekse kendi aramızda konuşurken bizim çok kontrollü oynamamız gerektiğini, bu farkın eritilmeyecek bir fark olmadığını. Nitekim oyun başlar başlamaz işte Naumoski 8. dakikada 4 faul, Tamer Oyguç o da 3 veya 4 fauldü. Rus hakem Davidov'un, yani tabii ben yani o zaman çok gündeme geldiği için özellikle üstünde durmak istiyorum. Yani acayip kararlarıyla biz 20 sayı geriye düştük. Yani şimdi o durumda insan ister istemez eyvah tur gitti şeyine giriyor bir an. Ama bakıyorsunuz bir şeyler yapmak lazım. Hayat da devam ediyor. İşte müdafaa değişikliği yapıyorsunuz. İşte oyuncu değişikliği yapıyorsunuz. Olmadı. Tekrar Naumoski'yi 4 faulle oyuna sokmak durumunda kalıyorsunuz falan. Yani ondan sonra da işler birdenbire düzeliyor, dengeye geliyor ve o maçı yani 6 sayıyla kaybedip turu geçiyorsunuz.
Yani herkesin katkısı her maç ayrı ayrı oluyordu. Dolayısıyla yani biz zaten hep şöyle söyleniyordu o sene işte Murat Murathanoğlu falan maçı anlatırken, yani kenardaki 5 kişi 2 tane Amerikalı koy, onlar da şampiyonluğa oynar Türkiye Ligi'nde. Yani böyle bir kadro oluşturmuştuk. Ve yani mesela Volkan, Ufuk, ben hep aynı yere oynayan oyunculardık ama yani sağ içi, sağ dışı hep beraberdik, arkadaştık. Yani tatlı bir rekabet vardı. Bunun sonucunda da bence bu başarılar geldi.
Çok yönlü, çok kaliteli kadrolarla mücadele edebilmemiz için belli şeyleri iyi yapmamız lazım. Bunların başında da savunma geliyordu. Yani rakibi o dönemde tabii 24 saniye kuralı da yoktu. 30 saniye kuralı vardı. O dönemde topu mümkün olduğu kadar elimizde tutup yani hem rakibin hızlı hücumlarını kesip hem de yani bizim rakibi belli sayılarda tutma hedeflerimiz vardı. İşte 60 sayının altında tutmak gibi. Bunu da çok maçta yerine getirdik. Yani başka türlü yani biz 80 sayı yiyip 90 sayı atarak o maçları kazanamazdık. Yani öyle bir gücümüz yoktu, hücum gücümüz.
Naumoski Gentile kendisini savunuyor. Conrad McRae. 30 saniye süresinin dolmasına 20 saniye kala Conrad McRae'nin atışı ve basket. Efes Pilsen iyi başladı. 2-0 öndeyiz. Bodiroga, Rolando Blackman kendine pozisyon yarattı. Fuçka'ya bir pas ve Fuçka'nın smacı.
Savunma reboundu Ufuk Sarıca. Naumoski uzun bir pas. Volkan Aydın müsait pozisyonda ve basket.
Oyuncular bir kere efsane, koçu efsane. Öyle bir birliktelik vardı ki bütün Türkiye inanmıştı. Ben hiç unutamıyorum yani.
Çılgın İtalyanların bağırtıları.
Evet, şu anda fazla seyirci yok ama gelen seyirci gerçekten çok ateşli. Yaklaşık yarım saattir de şarkı söylüyorlar. Salon yavaş yavaş doluyor. Yaklaşık 14.000 kişilik bir salon ve bugün 2000 Türk seyircisi de burada olacak. Türkiye'den, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden geldiler Efes Pilsen'i desteklemek için.
Cantarello savunmada çok etkili bir uzun. Naumoski. 3 sayılık atış Naumoski'den ve basket.
İşte bu Naumoski.
Naumoski'nin basketi eşitliği sağlıyor.
İşte Naumoski.
İkili sıkıştırma Tamer Oyguç, Murat Evliyaoğlu. 3 sayılık atışı Murat'ın başarılı değil. Gerek yok böyle acele bir atışa.
O zaman 30 saniye tabii. Hani vakit geçirmemiz lazım ama ben de bir erken bir şut kullandım. Onun üstüne de faul bana yapıldı. Tabii o anki hali, ruhiyesi biraz da esprili yaklaşıyorum. Ben belki de hala İtalya'da yaşıyor olacaktım. Ben geri dönmeyecektim.
30 saniyede süremiz var. Ufuk Sarıca, Tamer Oyguç, Murat Evliyaoğlu. Son 45 saniye. Murat Evliyaoğlu, Ufuk Sarıca. Ufuk Sarıca, Tamer Oyguç, Murat Evliyaoğlu. 30 saniye süresinin dolmasına 14 saniye var. Ufuk Sarıca pozisyon yaratıyor. Kendi atışı başarılı değil.
Hiç unutmuyorum. O faul anı geldiği zaman şöyle dedim kendime. Ya dedim bu kadar senedir oynuyorsun, herhalde bir tanesini atarsın faulün diye kendi kendime öyle bir telkinde bulundum. Zaten bir taneyi sokunca fark 4 sayı oldu. Yani üçlük atsalar da yetmiyordu. Bir de saniye yoktu. Ondan sonra zaten acayip bir rahatlama oldu. Ondan sonrasında zaten hayal meyal hatırlıyor insan.
3 sayılık atışı Gentile'nin başarılı. Son 2 saniye, son 1 saniye. Kupa bizim, kupa bizim, kupa bizim.
Bizim, kupa bizim.
77 bizim. Kupa bizim sevgili basketbol severler.
Koraç Kupası şampiyonuyuz.
Faul yapmadık, faul yapmadık.
Şampiyon.
Bir sayıyla Koraç Kupası.
Efes'le beraber o kupa, KORAÇ Kupası kazandık. Müthiş idi. Benim zaten hala aklıma hiçbir zaman gitmeyecek. Zaten en güzel neydi? Çünkü tüm Türkiye bizimle beraber Celebrate yaptı. Evet, herkes kutladı. Daha önce de Benetton öyle değildi. Benetton bir tek Treviso şehri kutluyordu. Diğer takımlar kimse öyle, herkes düşünmüyordu. O yüzden müthişydi. Çünkü arkada 70 milyon kişi bizim arkadaydı.
Herkes nereye koşacağını, kime <laughs> sarılacağını, kimle kutlayacağını şaşırmış durumdaydı. O zamanlar tabii hep böyle anlık yaşananlar olur ama esasen onun devamında gelen, süre gelen kutlamalar, sevinçler olur. Tabii hepsini hatırlıyorum yani. Onlar benim için hayatımda çok zor sahip olabileceğiniz bir şey. Zaten baktığınız zaman ülkemizde de o kupanın üstüne bir geçen sene Beşiktaş Milangaz bir kupa kazanabildi. Yani her sene her kulvarda, her yerde kupalar kazanan, devamlı final oynayan bir ülke değiliz maalesef.
İlkti bu. Avrupa'da bir ilkti. Türk basketbolunda bir ilkti. İlkleri yaşamak hep çok güzeldir. Kendimi çok şanslı hissediyorum.
Belki bugünlerde bunlar olsa belki bu şekilde kutlamayacağız. Belki bu şekilde bir bakış açısında olmayacağız. Belki bütün bunları yaşadığımız için ve gördüğümüz için veya bir seviyede yaşadığımız için, gördüğümüz için bunları her zaman ilklerin ayrı bir yeri vardır ya. Ama bu ne kadar önemli bir iş yapıldığının önemli bir göstergesiydi.
Maçlardan İstanbul'a döndüğümüzde bir sevgi seliyle karşılaşıyorduk. Bu da bizim doğru işler yaptığımızı, doğru yolda olduğumuzu gösteriyordu.
Yeşilköy'de Hasan Balıkçısı vardı. Biz o maçtan döndükten sonra lig maçı vardı. Ondan önce kampa girerken bir orada yemek yemeye gittik. <clears throat> Çok büyük duygulandırıcı bir hadise oldu. Biz takım içeri girdiği anda bütün lokantadaki insanlar ayağa kalktı. Ayakta alkışladılar.
Şimdi bir evlilik yıl dönümünde bir mekana gittik işte, yani mütevazi bir mekana. Orada da o meşhur şarkıcı Hayko vardı. Bu şampiyonadan sonra oluyor, bu kupayı kazandıktan aşağı yukarı işte Mart 13, biz 1 Mayıs bizim şey. Orada ben mütevazi bir şekilde yemek yiyoruz falan. Birdenbire bir anons yaptı orada. İşte Koraç Kupası'nı kazanan Efes Pilsen takımın antrenörü Aydın Örs ve eşi falan diye. Şimdi düşünebiliyor musun? Büyük bir mekanda bütün herkes ayağa kalkıp alkışlamaya başladı falan. Benim yani tüylerim diken diken oldu.
Tabii her şeyden önemlisi o günler Yaşanıyor, o sevinçle yaşanıyor ama esas olan şimdi bugün bu programı yapıyoruz. Tarihe baktığımız zaman 2013. Yani yaklaşık aradan 17 sene mi geçmiş yanlış hesaplamıyorsam.
Sporcu için yani şu günlerde çok daha onun değerini anlıyorsun. O an içinde olduğun zaman tamam bir Koraç Kupası'nı kazanıyorsun ama 2 gün sonra yine bir Fener maçın var. İşte o akşam belki işte 2 saat 3 saat boşluğun var, ne yapalım ne yani o anda hani böyle inanılmaz bir duygular gelmiyor. Ne zaman ki basketbolu bırakıp daha böyle kafanız yerinize oturunca wow diyorsun geriye dönüp, yani çok büyük bir iş başarmışız.
Bir saniye. Kupa bizim, kupa bizim, kupa bizim. Bitti, kupa bizim. Kupa bizim sevgili basketbol severler.
Koraç Kupası şampiyonuyuz.
Faul yapmadık, faul yapmadık. Bir sayıyla Koraç Kupası'nı aldık. İnanılmaz bir tablo var, İnanılmaz bir tablo var.